Neysiz arkadaşlar, umarım iyisizdir. Erzincan Lezzetleri serimizde bugün Köfteci Özcan Baba'dayız. Sizlere Erzincan lezzetlerini tanıtmaya devam ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Özcan Telçeken, 1960 yılında Erzincan'da açtığı köfteci dükkanında Erzincan halkına bu lezzeti sunmaya başladı. 1998 yılında ise oğlu Erkan Telçeken, aynı lezzeti Erzincan halkına sunmaktadır. Erzincan'da sanayi köftesi olarak da bilinir. Özcan Baba Kebap Salonu'nun bir farkı da lavaş ekmeğini köftelerinin yanında sunarak damak tadını biraz daha artırmasıdır. Özcan Baba işletmesi iki kuşaktır aynı lezzet ve hizmet anlayışını devam ettirmektedir. Köftelerimiz hazırlanırken biz de masamıza geçelim. Mekan olarak Karaağaç Mahallesi'nde bulunan Özcan Baba Kebap Salonu'na ailenizle de gelebilirsiniz. Masamızda kendi hazırladıkları soğan salatası ve kendimizin hazırlaması için soğan, limon ve kızarmış domates, biber gelmektedir. Köftelerimiz pişerken biz de kendi damak tadımıza göre salatamızı hazırlayalım. Çocukken çok gelirdim. Babam elimden tutar getirirdi. Geldiğim Özcan Baba, farklı daha küçük bir mekana sahipti, İçeride dumandan, kalabalıktan göz gözü görmezdi. Ama şu an gayet geniş güzel bir mekana sahip Özcan Baba Kebap Salonu. Bir porsiyonda 4 adet köfte bulunuyor. Fiyat olarak 85 TL, acılı ve acısız iki çeşit köfte mevcut. Ben acılı yemenizi tavsiye ederim. Acılı sevmeyenler acılı yediğini bile fark etmeyecektir, acısı çok az. Gerçekten gayet lezzetliydi. Fiyat olarak da günümüzün şartlarına bakacak olursak, bu fiyata bu lezzet gayet uygun. Sizlere bir tüyo vereyim. Mekana gittiğinizde muhakkak kızarmış yağlı lavaş isteyin. Çoğu kişi bilmez ama köftenin lezzetine lezzet katıyor. Kızarmış lavaş için ekstra ücret talep etmiyorlar.
Tatlı olarak Hamsiköy sütlacı vardı, gayet başarılıydı. Lezzet olarak da harikaydı. Erzincan'da Hamsiköylü bir usta yapıyormuş. Ondan alıyorlarmış. Fiyatı 30 TL. Tabii ki çaylar şirketten. Erzincan Lezzetleri serimiz tam gaz devam edecek. Videolarımızın tamamını YouTube, Fenomen Gurme kanalından izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben gideyim.